Çok değerli takipçilerim, bu seslendirmemi bütün Zeyneplere armağan ediyorum. Zeyneplerin benim hayatımda çok önemli bir yeri vardır. Bildiğiniz gibi benim ismim Fırat Sahaf, Sazın ve Sözün Sultanı Simsaroğlu Fırat Ergenekon. Bundan iki yıl önce sahaf dükkanıma bir bayan bir eşiyle birlikte kapısının önünde durarak geldi. Abim buyurun içeri bakabilirsiniz dedi. O anda bayan içeri girdi. Kendisine hoş geldiniz dedim. Dur dedi bana. Ben bu sesi tanıyorum. Söyle dedi, neredeydin? Aradan ne yıllar geçmiş, yıllar geçmiş arkadaşlarım. Ben dedim Gazi Üniversitesi Türk Dili Edebiyatı mezunuyum. Sarıldı boynuma. Fırat, Fırat'çım diye. Evet, bu arkadaşımın adı Zeynep'ti. Yanında da boylu poslu eşi vardı ve eşi de oldukça yakışıklıydı. Ve bana dedi ki eşine dönerek, bu Fırat'ın yüzünden dedi biz not alamıyorduk. Hocamız Mehmet Akif İnan, yedi güzel adam, bir şiir veriyordu. on günde on beş günde ezberleyin diye. Çocuk bir saatte iki saatte tamamını ezberliyordu. Ben böyle bir zeka görmedim dedi. Tabii ben de senden aşağı kalmam dedi. Deneme Lisesi'nden emekli edebiyat öğretmeni oldum dedi. beş altı tane kitap seçmişti. Hocam dedim iki beyit oku. Ben sana dedim bu kitapların hepsini hediye edeceğim. Ama dedi Fırat'cığım ben unuttum. İşte bu. Evet, gençliğinizde ne ezberlerseniz hayatınızda o kalır. Sayfamda o kadar çok Zeynep var ki hepsini çok seviyorum. Bu Zeynep'lerden birisi de Trabzonlu bayan arkadaşım Zeynep'tir. Kendisi babası rahatsızlık geçirdiği için Trabzon'a gitmiştir. Babasına acil şifalar veriyorum ve bu şiirimi ona gönderiyorum. Aynı zamanda bir arkadaşım daha var, adı Zeynep. O da bu e, türkümü Batuhan'a gönderiyor. Batuhan, beni duyuyor musun? Zeynep'ten Batuhan'a bu Zeynep seslendirmem geliyor. Zeynep. Zeynep bu güzellik var mı soyunda? Zeynep bu güzellik var mı soyunda? Elvan elvan güller biter bağında.
Elvan elvan güller biter bağında, Arife gününde bayram ayında, Arife gününde bayram ayında, Zeynebim Zeynebim allı Zeynebim, beş köyün içinde şanlı Zeynebim. Zeynep'e yaptırdım altından tarak, Zeynep'e yaptırdım altından tarak, tara zülüflerin bir yana bırak, tara zülüflerin bir yana bırak. Zeynep'e gidemem yollar pek ırak, Zeynep'e gidemem yollar pek ırak. Zeynebim Zeynebim allı Zeynebim, beş köyün içinde şanlı Zeynebim. Söğüdün yaprağı narindir narin, söğüdün yaprağı narindir narin. İçerim yanıyor, dışarım serin. İçerim yanıyor, dışarım serin. Zeynep'i bu hafta ettiler gelin. Zeynep'i bu hafta ettiler gelin. Zeynebim Zeynebim allı Zeynebim, beş köyün içinde şanlı Zeynebim. Kangal'dan aşağı Mamaş'ın köyü, Kangal'dan aşağı Mamaş'ın köyü, derindir kuyusu, serindir suyu, derindir kuyusu, derindir kuyusu, serindir suyu, serindir suyu. Güzeller içinde Zeynep'in huyu, güzeller içinde Zeynep'in huyu. Zeynebim Zeynebim allı Zeynebim, beş köyün içinde şanlı Zeynebim. Zeynebim Zeynebim allı Zeynebim, beş köyün içinde şanlı Zeynebim. Zeynebim Zeynebim allı Zeynebim, beş köyün içinde şanlı Zeynebim. Zeynebim, Zeynep, Zeynep. Sazın ve sözün sultanı Simsaroğlu Fırat Ergenekon.